Evet, abi bir şey söyleyeyim mi? Ben de vlog çekecektim.
Bacım.
<laughs> Ne yapıyorsun üç kere?
Ne yapıyorsun ya? Görüş.
<laughs> Ben kütüphaneye girdim, tamam mı? Çok kalabalık.
Çok güzel.
Dedim ki, ay teşekkürler gerçekten.
Güzelsin ha. Sonunda üniversiteye geldin.
<laughs> Dedim ki bu salaklar niye okulun ilk gününden çalışıyorlar? <laughs>
Salak. Bir ay oldu.
Vallahi abla.
Dedim ki anı kalsın.
Ay teşekkürler. <laughs>
Serhat.
Merhaba arkadaşlar.
Aldın mı?
Aldım. <laughs> Aldın mı?
Aldın mı?
Aldın mı?
Ay ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya, hazırlandım.
Evet arkadaşlar. Bugün vlog çekiyoruz sonunda. Köpek var.
Sonunda yani.
Bugün yeni medya ve iletişim bölümü öğrencisi.
4. sınıf.
Günü nasıl geçiyor onu göstereceğiz. Şu an derse gidiyoruz. Ama dersi daha var.
Daha oturalım.
Oturacağız.
Daha bir saat var.
Öyle. İlk defa kalabalık görüyorum bu arada.
Ders başladı.
Eğitim.
Ki ne yapalım?
Böyle. İlk defa geldi arkadaş.
Ya of.
Kaybolmuştu.
Donutun oraya gidelim mi?
Ben burayı hatırlamıyorum ya. Nereye? Ya bu ne ya?
Gölümüz kurudu. Evet arkadaşlar. Andaç.
40 yılın başı dersi pantolonla geldim.
Değil mi? Kapat da bir şey söyleyeceğim sana.
Ve kimsenin zorlaması olmadan.
Dur. Derse başlıyoruz.
Dedikodu vereceğim sana.
Gergin dakikalar.
Bir soru soracağım. Herkes geldi. Yeminle herkes geldi.
Yok, hocayı bekliyoruz. Dur.
Uşak Ankara'dan daha soğuk diyorum.
Bu soğuk ne?
Hanımefendi bakar mısın?
Kimse bana... <laughs> Her hanımefendi bakar mısınız diyene bakmıyorum.
Dersten çıktık.
Beyefendi girer misiniz?
Şu an çekime gidiyoruz.
Hayır, tebrik ediyorum.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar çok soğuk.
Çekime şimdi başladık mı? Değil bu arada, abartıyor.
Malum yerlerim donuyor yani. Andaç'ın zaten yanıyor.
Bir de sanki ocaktaymışız gibi bir soğuk var. Ben en son ocakta görmüştüm bu soğuğu.
Hayır.
Ay.
Kot ceket giymiş.
Şöyle.
Kot ceket seni üşütmesi için tasarlanmış bir şey.
Millet
Sen niye hep yavaş konuşuyorsun?
Merkeze indik sonunda. Çekime gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Çekime.
Çekime gidiyoruz.
İlk durak waffle tane. Aman waffle tane.
Waffle tane.
Selam tatlı küçük.
Başka giriş var mıydı?
Sizi çekiyorum. Selam tatlı taneler.
Mikrofonu taktı.
Evet. Mikrofonum.
Waffle'a gidiyorsun değil mi?
Evet, waffle diye. Selam tatlı küçük. <laughs>
Beslemeler.
Selam beslemeler.
Üst kısımdan şöyle aldırabilirsin aşağı.
Bunu dışarıda çekelim mi abi bir tane?
Sonra ben oradan yardım edeyim. Arkadaşım. Şey olarak ekleyebiliriz mesela. İster sandviç.
Sonra bardağı tutayım, boş bardağı. O üzerindeki şey geri çekiyor. Üstelik bardağın eşya farklı, 4 yaprak bir oyuncu
3, 2,
Son olarak bir dakika dedim ya.
Al dedi çocuğu.
Gidiyor muydum?
Şundan resmi şöyle yap o zaman. Resmi
Bademciğim gözüktü yani.
O da güzel. Ne badem?
Feriha'nın psikolojisi bozuldu. Böyle oluyor. Mle. Yani.
Benim gözüm.
Dur bir dakika.
Ben de yemek istiyorum da ama diyetteyim.
Tamam.
Bunu kime verelim? Ha bir de siz yerken çekeceğim ben, tamam mı?
Şu köşe uygun mu sence? Bence okey.
Gençler karnınız aç mı?
Yok.
Waffle'ın elinde olsun.
Çay burada böyle dursa da olur şöyle kenarda.
Sen şurayı
Hepten şey olduğu
Muz çilek oluyor değil mi Tamam.
Hepsini bitirmişsin ya.
Waffle eğer açsanız büyük bir öğününüzü karşılayabiliyor. Tavsiye ediyorum.
Evet.
Üstüne sadece 150 TL yazalım.
Kaçırmaya
Oğlum hamur bozuluyor lan. Sözde fotoğraf çekecek.
Ay şimdi ben şimdi torpil alayım.
Kameracı olacağım lan ileride.
Çek kameracı.
Yanlış yere çekiyorsun ya.
Ay yandım. Ay.
Ne oldu, sıcak mı yani?
Çok güzel.
Bunu bir de yakınlaştırıp çekeyim. Alıyor musun? Dur bir dakika.
Abi haber versek.
Bak bir daha alabiliriz yani bu kadar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Kesmeyeceğim bunu.
Sen görürsün. Bunun bir intikamı olacak.
Selam tatlı taneler.
Selam bok böcekleri. Resmen böyle diyor.
Hayır, selam.
Evet, yemek yiyoruz artık. Arkadaşlar bugün nasıldı? Gerçekten çok yorucu bir gündü. Zaten öğleden sonra gittik çekimlere. Şu an saat kaç?
8.30-9'a geliyor.
9. Bugün böyleydi ya, çekim günüydü. Yarın da çekime gideceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.
Hayır firma.
Evet, biz yine tatlı tanelerdeyiz.
Tatlı taneler.
Selam tatlı taneler.
Selam böcekleri.
Beslemeler.
Of, çok zor çekim yapmak arkadaşlar.
Şöyle.
Bugün ikinci gün ve çok yorulduk yani.
Evet. Çok yorucuymuş ama belki rutine oturturuz. Belki o da.
Bak peki bunu çektim.
Çekim yapıyoruz.
Aşkım bak diğer objelerle çok yakın. O yüzden onu alamam. Sadece bunun gibi çekime ihtiyacım var.
Burası 3.
Hı. Şu alabilir misin?
mekanımız.
O zaman bunu da tek alacağım.
Gülümse.